Ya arkadaşlar, kaç kere videoyu yanlış yaptım ya. Ekran bozuluyor hep ya. İnşallah bu videoda da öyle olmaz. Arkadaşlar 5. bölümündeyiz Minecraft'ın. Of arkadaşlar, ben o zaman çok fazla şey yapmıştım ya. Bu sefer doğru olacak lan video. Bu sefer olacak, inanıyorum. İnanıyorum. Olmazsa kalkacağım, gideceğim, kendimi dışarı atacağım. İnşallah olmuştur. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aslında devam etmiyoruz. Bu ne yani ya? 5. bölüm yaptık ama videodan önce ben şey yapmıştım. Elmas toplamıştım yine. 5 tane elmas. Şimdi çıkmamız gerek. Ben öyle bir mağara daha buldum ki arkadaşlar. Öyle bir buldum ki. Buralar da olur. Yani kocaman mağaralar var. Ya ben korkmuyorum lan sesten. Korkmuyorum. Lan bu beni iter. İnşallah iskelet yok. Ya git. Oh. Çabuk gitmem lazım. Oh be. Yüksekten düşersem ölürüm. Çık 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 çık. Bu ne ya? Çok fazla videom hep yanlış oldu. Hep yanlış oldu arkadaşlar. F11'e bastığımda artık video bozuluyor. Lan! Lan! Abi ne oldu az önce? O neydi lan? Neyse devam edelim. Allah! Hayır! Ya öleceğim. Taşım da bitti. Neyse şuradan biraz toplayayım. Neyse başka bir yerden gidelim biz de. Biraz uzaklaşalım da. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkacağız. Ne yapacaksınız derseniz keşif yapacağız. Koordinatı kaydetmem gerek. Yani bir tane kağıda yazacağım. Kaydetmeyi bilmiyorum.
Vallahi hangi tuş onu bilmiyorum ya. Nasıl yapılır ki? Belki öğretirsiniz bana yorumlarda. Bilgisayarınız varsa yapıyorsanız. Evet, yaklaştık yüzeye. Aha, tamam, çıktık bence. Bence çıktık. Evet, neredeyiz? Ya suyun altında mı? Yok artık. Şansa bak, sabah oldu. Olmuş. Hadi boğulacağım, boğulacağım. Hadi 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 hadi. Heh, çıktım. Oh be. Boğulacaktım. Lan evimiz nerede? Arayalım bakalım bir. Evimiz. Şu koordinata yapalım. Dur bir bakayım Google'dan ya. Belki bozulur diye bakmayayım en iyisi. Aha, evimiz orada. Arkadaşlar ben koordinatı yazıp geliyorum. Şöyle bir bakayım. Kağıt var mı kağıt? Neyse bir tane kitaba yazayım. Valla bir tane kitap aldım. Kalem. Aha, kalem de buldum. Şöyle kitabın en sonuna yazayım. Şöyle eksi. Ha, eksi diyorum. Çarpı nokta nokta 190 190 Y Y 74 eksi 74 yok 74 Z 145 Z nokta nokta 145. Tamamdır. Yazdım arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz keşif yapmaya. Şöyle gidelim. Şuradan gidelim mesela. Uhu. Heh. Hoppala hoppala. Hoppala cuppala hoppala cuppala.
Şöyle devam edelim. O inekler. İnek inek. Gel buraya inek. Bu. Kaçma artık, kaçma. Oh, bol bol et düşürdü. Buna Allah. Bu nasıl oluştu lan? Ne oldu? Ne oluyor lan? Oo, şuraya bak. Eski şunlar çok garip ya. Ben keşke yanıma bir tane yatak da alsaydım. Neyse boş ver. O kadar acıkmışım. Ya bu ses nereden geliyor? Kulağım çınlayacak. Yuh yuh. Merhaba Creeper. Oha, peşimde ordu geliyor. Oy, nasıl öldürdüm lan? Lan çekilin.
Köy yok mu ya? Köy köy. Allah tam yanımda çıktı. Kemiğim var kemiğim. Gel buraya köpek. Gel buraya. Gel. Yes, benim köpeğim oldu. Gel bakalım köpeğim. Lan git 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 git. Köpeğime vereyim. Heh, tamamdır. Gel bakalım. Köpeğim ölmesin. Hatta huzurlu yapalım, hiç ölmesin. Sen niye atlıyorsun? Neden zıplıyorsun? Eski sürümlerde tekneyi de kayabiliyor muyduk böyle? Ah be, gidemiyoruz. Ya neden ya neden? Lan nasıl ineceğiz? İnemiyorum. Tamam. Oh be, inemiyordum. Ya köpek deli misin? Ne yapıyorsun? Hı hı. Oha ama çok hızlı gidiyoruz. Şuna bak. Oha, ne ara geldin? Işınlandı herhalde. Oho, buzların üstünden gitmek çok iyi. Köy, köy. İlk defa köy buldum. İlk defa. Ha, bu benim köpeğimmiş. İlk defa. İlk defa, ilk defa, ilk defa eski sürümde köy buldum. Şükürler olsun. Buldum sonunda. Sen ne yapıyorsun burada? Ben şuradan topla topla topla. Şükürler olsun, topla hepsini topla. Ya bana ne bakıyorsun? Yürü git ya. Allah. Sen salak mısın? Neyse neyse.
Fıtı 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 fıtı. Villager, villager. Villager. Burada yatak vardır. Herhalde. Lan burada neden yok? Demirci bulduk. Şuradan alalım bunları. Blav'da neden bir sorun var. Neyse açılsın. <laughs> Oy. Güzel. Elma olur. Fidan. Güzel. Şunları bir koyayım ben. Toprak kalsın kalsın. Şunu da koyayım, şunu da koyayım, şunu da koyayım. Diğerleri kalsın. Merhabalar. İksir standı yokmuş burada. Ya bu ne? Dünyanın en saçma köyünü buldum resmen. Oo. Şunları al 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 al. Büyü yapacağız zaten. Köyü boşaltacağım. Köyü yağmalayacağım bekle. Ya siz bu tarlanı nereden yaptınız bu kadar? Can köpeğim. Hoppa. Merhabalar. Ya düştüm. Sen neden suya giriyorsun? Ya bu köyde kaç tane tarla var? Şu tohumları ve samanları çalayım. Ama gerçek hayatta hırsız değilim. Ama hiçbir şey çıkmadı. La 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 la. Aa, bunlardan hiçbir şey çıkmıyormuş. Boşalttık. Ha, yok yok. Burada da varmış.
Tamamdır. Burası da böyle. Burası da böyle. Burada da tarla varmış. Köylülerle takas yapabiliyor muyum? Ya be. Yapamıyoruz. Şu mağaraya bak. Oha. Oha. Bu ne lan? Dur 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 dur. Heh, tamam. Bu köyden ayrılabiliriz. Görüşürüz ilk köyüm. Merhaba köpeğim sen de. Burada da yol var. Oo, şuraya bak. Güzel mağara. İçine düşme, tamam mı? Tamam dedi. Başka ne bulabiliriz? Arkadaşlar bence videomuzun sonuna geliyoruz burada. Ve arkadaşlar köpeğimle birlikte görüşürüz. Dur fotoğraf çekeyim. Peynir çıkınt. Ve görüşürüz canıma, kendinize iyi bakın. Alan emanet. Ve.